Okyanusun dibinde ne vardır? Okyanusun dibi, çok çeşitli bitki ve hayvan yaşamına, jeolojik özelliklere ve kaynaklara ev sahipliği yapan geniş ve karmaşık bir ortamdır. Düşük ışık seviyeleri, yoğun su basıncı ve sınırlı gıda kaynakları ile okyanusun dibindeki koşullar son derece zorludur. Okyanus tabanının en dikkate değer özelliklerinden biri, 4000 ila 6000 metre arasındaki derinliklerde okyanus tabanının çoğunu kaplayan düz ve nispeten özelliksiz bir alan olan abisal düzlüktür. Bu bölge, düşük sıcaklıklar ve yüksek basınç ile karakterize edilir ve aşırı koşullara adapte olmuş tüp solucanları, yengeçler ve balıklar gibi derin deniz hayvanlarına ev sahipliği yapar. Bu türlerden bazıları, avı çekmek veya avcılardan kaçınmak için kullanılan biyolüminesans yoluyla kendi ışığını üretme yeteneği gibi benzersiz uyarlamalara sahiptir. Okyanus tabanının bir diğer önemli özelliği, okyanus tabanından binlerce metre yükselen ve mercan resifleri ve ilgili türler dahil olmak üzere çeşitli ekosistemleri destekleyen sualtı dağlarının veya deniz dağlarının varlığıdır. Bu alanlar genellikle birçoğu dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan benzersiz ve nadir türlere ev sahipliği yapar. Deniz dağlarına ek olarak, okyanusun dibinde sualtı kanyonları, vadiler ve hendekler gibi başka jeolojik özellikler de vardır. Bu özellikler, çeşitli türler için yaşam alanı sağlar ve ayrıca bazı balina türleri ve diğer deniz memelileri için göç yolları görevi görür. Okyanusun dibindeki en eşsiz ve aşırı ortamlardan biri, sıcak, mineral açısından zengin sıvıların suya salındığı hidrotermal menfezlerdir. Bu menfezler, aşırı koşullara adapte olmuş ve enerji için menfezlerdeki kimyasallara güvenen benzersiz ve gelişen organizma topluluklarını destekler. Bu topluluklara tipik olarak özel bakteri ve diğer mikroorganizmalar hakimdir. Ancak bunlar aynı zamanda tüp solucanları, yengeçler ve karides gibi daha büyük hayvanları da destekleyebilir. Okyanus tabanı, canlı organizmalar ve jeolojik özelliklerin yanı sıra mineraller ve petrol ve doğal gaz gibi enerji kaynakları açısından da zengindir. Bu kaynaklar insanlar tarafından araştırılıyor ve geliştiriliyor. Ancak çıkarma işleminin okyanus ortamı ve orada yaşayan türler üzerinde de olumsuz etkileri olabilir. Bu nedenle okyanusun dibi, çok çeşitli bitki ve hayvan yaşamına, jeolojik özelliklere ve kaynaklara ev sahipliği yapan karmaşık ve çeşitli bir ortamdır. Teknolojik ilerlemelerimize rağmen, bu ortamın çoğu büyük ölçüde keşfedilmemiş ve gizemle örtülü durumda ve okyanusun dibinde ne olduğu hakkında öğrenmemiz gereken çok şey var. Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.